Yıldırım Tepe Köprüsü'nde İskenderun Belediyesi refüj ve boyama çalışmalarıyla yaşanan sıkıntının önüne geçiyor. İskenderun Belediyesi şehir genelinde kavşakları genişletip köprünün çevresi genişletildi. Kaldırım taşlarını boyayıp daha kullanışlı ve görsel açıdan daha modern bir görüntüye kavuşturdu. Başkan Mehmet Dönmez, İskenderun'umuz için her şeyin en güzelini düşünüyoruz. Bu şehre kısa, orta ve uzun vadeli birçok önemli dokunuşlar yapmayı sürdüreceğiz, dedi.